Şimdi burada mesela hep şunu tartışıyorlar. Ya bu niye yapıldı? Bazı eleştiriler ne gerek vardı falan. Bu şimdi Cumhurbaşkanı'nın geldiği gelenek olsun, Milliyetçi Hareket Partisi olsun, işte Büyük Birlik Partisi olsun, bu gelenek, Türk sağının bu geleneği Ayasofya'nın cami olarak açılması için hayaller vardı. 50'den itibaren bunun için uğraştılar.
Uğraştı.
Bakın Necip Fazıl'dan Osman Yüksel Serdengeçti'ye, Fahir Armaoğlu'na kadar bu konuda yazılmış yüzlerce yazı vardır. Toplanmış dilekçeler vardır. Mesela 60'lı yıllarda Bursa'dan 3000 kişi 46 metrelik bir dilekçe imzalıyorlar ve meclise sunuyorlar. Mustafa Şentop başkanımıza sormak lazım, soracaktım aklımda o bir ara. Yani şey olursa mesela bu dilekçelere bakmak lazım. Meclise vermişler. Erzurum'dan dilekçeler gitmiş. Gazeteler ekler çıkarmış. Mesela rahmetli Mehmet Şevket Eygi'nin vardır o günkü, bugün gazetesinin ekleri falan Ayasofya ile ilgili. Bu bir Türk sağının bir hayaliydi ve bu günümüzde Cumhurbaşkanımız da gerçekleşti. Tabii burada dediğimiz gibi şimdi bunun bir siyasi yönü vesaire aranıyor ama bana göre yok. Yani çünkü burada insanların yetiştiği, yapmayı tasarladığı, yöneticileri niye yapmıyorlar diye suçladığı bir durum ortadan kalktı. Ayasofya tekrar cami hüviyetine kavuştu.
Peki Erhan, şimdi burada benim merakımı celbeden meseleden bir tanesi şu. Bir, bu çok rahat yapılabilecek bir şeydi. Yani Demokrat Parti döneminde de bir kararnameyle, bir hükümet kararı ile bu yapılabilirdi. Özal döneminde yapılabilirdi, Demirel döneminde yapılabilirdi, Erbakan döneminde yapılabilirdi. Çok basit bir şeydi bunu yapmak. Yani eğer hakikaten niyet var ise bir imzayla veya bu dönemde de bir Danıştay'a gitmesine gerek yoktu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir tek imzayla bunu açabilirdi. Yani çünkü kararname onlar şey değil yani 34 kararnamesi de ister Danıştay var desin ister yok desin. Sonuç olarak bir kararname. Ve bu kararnameyi başka bir kararnameyle iptal edebilirsiniz, ortadan kaldırabilirsiniz. Yeni bir kararnameyle o kararı değiştirebilirsiniz. Niye öyle yapılmadı da illa bir Danıştay süreci ve Danıştay daha önce defalarca reddettiği bir şeyi bu sefer kabul etti?
Şimdi tabii şöyle, Danıştay'ın ben kararına baktım. Danıştay'ın kararı, yani Danıştay'ın verdiği karardan hukuki yönünü ben bilmiyorum ama tarihi bir şeye girmiş. Vakıf hukuku üzerinden hareket etmiş Danıştay. Yani Danıştay'daki o 5 hakim kararı verirken Bakanlar Kurulu kararının vakıf hukukuna aykırı olduğunu, devletin kendi kafasına göre vakfı bozamayacağından hareketle ve vakfın da devlete karşı korunması gerektiği mantığından son derece hukuki bir temeli oturtarak öyle karar vermiş. Danıştay'ın verdiği karar bu. Önceki kararlara ben bakmadım. Uzun da bir karar. 19 sayfa falan da galiba, 19-20 sayfa.
Evet, uzun karar.
Aslında birçok yerde de okutulacak bir karar. Şimdi burada tabii şöyle bir şey var. Şimdi ben 1950'den sonra 19 Haziran'da yanlış hatırlamıyorsam ezan Arapça asli olarak okunmaya başladıktan sonra mesela çok büyük bir sevinç oluyor. Sabaha kadar ezan okumuşlar her yerde. Ardından Ayasofya'nın Menderes döneminde de tekrar cami olması için Menderes'e birçok müracaat var. Mesela arşivde de buldum. Halit Demiryumruk isimli, Allah rahmet eylesin. Kartal'da bir demiryolu makasçısı. Menderes'e diyor ki ezanı diyor asli hüviyetine kavuşturdunuz. Tekrar Ayasofya'da cami yapın. Bunun gibi dönemin yazarları yazı yazıyorlar. Fakat ilginç bir şey. Dönemin yazı yazan birçok kişisi, mesela Osman Yüksel Serdengeçti, 52'deydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ayasofya cami olsun dedi diye yazdığı yazılardan dolayı, laiklikten dolayı yargılanıyor. Hı hı. Yani bu tür yargılanmalar da var. Yani şimdi devletin sert bir yönü de var. Yani o dönemde, yani günümüzde suç olarak algılanmayacak bir şeyi o dönemde suç olarak algılamış. O dönemin şeyi. Ardından Demirel'in iktidara geldiği dönemde Demirel'e birçok müracaat olmuş. En son 80 ihtilalinden önce Ayasofya'da, o da yanlış söyleniyor, bugünkü Ayasofya'nın Topkapı Sarayı'na giden tarafındaki dışında bir hünkâr kasrı var. Burası Hünkâr Mahfili değil.
Hocam.
Bunu Hünkâr Mahfili diye söylüyorlar. Hünkâr Mahfili şeyin içindedir, caminin içinde olur. Burası Fossati tarafından daha sonra yapılmış, Sultan Abdülmecid'in dinlenmesi için yapılmış Hünkâr Kasrı, Hünkâr Sofası diye bilinen bir yer.
Meclis zamanı.
1. Mahmut zamanında başlamış, Abdülmecid son halini vermiş. Şimdi burada namaz kılınmaya başlanıyor. Fakat orada da ilginç, ben onun sürecine baktım. Namaz kılınırken baştan herkes açılmıyor, devlet ricali diyor ve yabancı devletin önemli adamlarına kıldıralım falan gibi şeyler konuşuluyor. Ardından ihtilal olduktan sonra, 80 darbesi olduktan sonra yasaklanmış. Daha sonra Özal'ın Anavatan hükümetinin, daha doğrusu Özal'ın değil, Namık Kemal Zeybek'in Kültür Bakanlığı zamanında burası tekrar açıldı.
Zeybek. 91'de.
DYP zamanına denk geldi herhalde, tamiratla Namık Kemal Zeybek'le başlamıştı. 91'de tekrar burası açıldı. Ve onunla birlikte mesela şimdi şeyi de yanlış söylüyorlar, Ayasofya'da ilk ezan öyle değil. 91'den itibaren Ayasofya'da ezan okunmaya başlandı.
Evet.
Evet. Ayasofya'nın Topkapı Sarayı tarafındaki 2. Beyazıt minaresinden ezan okunmaya başlandı.
Ez okunuyordu.
Ardından Haluk Hoca rahmetli Ayasofya'ya geldi 2009'da galiba. İkinci minareden ezan okunmaya başlandı. Mesela daha önce mikrofonun sesi falan çok kısık okunuyordu.
Kısa oldu.
Belki teknikti, belki bilerek yaptılar fazla şey yapmayalım diye, tepki toplamayalım diye. Daha sonra Ayasofya'nın bütün minarelerinden Haluk Hoca zamanında ezan okunmaya başlandı.
Okumaya başlandı.
Ve Sultanahmet Camii ile Hayrullah Bey, Haluk Hoca'dan sonra Ayasofya'ya müdür olunca Sultanahmet Camii'nden karşılıklı ezan okunmaya başlandı. Yani ezan okunuyordu ve o Hünkâr Kasrı'nda da namaz kılınıyordu.
Namaz kılınıyordu.
Fakat işte dediğimiz gibi burada mesela ben üniversitedeki öğrencilik yıllarımda da hatırlıyorum. Çeşitli şeyler oldu. Mesela Şevket Kazan direkt önerge verdi. Başkaları önerge verdi. Her seferinde reddedildi. Hatta mecliste o zamanlar bakın enteresandır, şu günümüzde olmadı. Şu tartışma çıktı, o zaman SHP vardı. İşte o bölgede cami çok, cami ihtiyaç yok mesela. Meclis önergelerine böyle karşı çıktılar. O dönemdeki iktidarların gücü yetmedi. Ama dediğimiz gibi her şeyin bir siyasette de yapılması için bir uygun zaman oluyor. Yani Daha önce aktif olarak bu derece bir şey olmamıştı. Yani önergeleri ben hatırlıyorum birkaç tanesini. Belki daha çoktur. Yani meclisin arşivine bir bakmak lazım. Tabii bu bir de neyle karşılaşacağını siyasiler bilmediği zaman işe girmiyorlar gibime geliyor benim.
Peki şimdi tam burada tartışılan konudan bir tanesi şu. Hemen hemen tam bir yıl kadar önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gençlere yaptığı bir sohbette bu Ayasofya meselesi gündeme geliyor ve gençler niye açılmadığını sordukları zaman da zaten daha önce bir şeyi doldurun lafı vardır Sayın Erdoğan'ın, Sultanahmet'i doldurun lafı vardır.
Hı hı.
Orada da diyor ki açmanın başımızı açacağı işler var diyor. Gerek yok bu işleri diyor, gerek yok diyor. O işler artık önemsizleşti mi? Başımızı açması muhtemel işler. Bir yılda ne değişti?
Şimdi tabii ben siyasetin içinde olmadığım için onu bilemem.
Bilemezsin.
Ama ben şunu tahmin ediyorum. Bu Cumhurbaşkanımızın gençlik hayallerinden birisiydi.
Birisi, evet.
Yani bu gençliğinde yapma ve konuşmasında dikkat ederseniz o aslında üzerinden bir yük atılmış gibi konuştu. Yani senelerden beri yapmayı düşünüp yapamadığı bir işi yapmış insanın bir devlet adamının edasıyla konuştu.
Sabah da uyumadım diyor zaten.
Yani orada dediğimiz gibi bir de tabii burada şöyle bir şey oldu. Daha önce hükümet verecekti veya Cumhurbaşkanı verecekti kararı. Şu anda yargının kararıyla oldu.
Yargı
Yani yargının kararı da aslında iyi bir karar. Yani okunması lazım baştan sona. Hukuki temellere, UNESCO'nun mesela UNESCO'nun açıklaması bizimle ilgili çok şey bir açıklamaydı, hoş bir açıklama değildi.
Değildir.
Paydaşlarla karar ver, öyle bir şey yok. Hiçbir ülke kendi ülkesindeki kamu mallarına veya kendi iç meselesini ilgilendiren bir meselede dışarıdaki bir paydaşla karar vermez. Yani bu mesela orada da UNESCO'ya da atıf var mahkemenin kararında. Yani UNESCO'nun karışamayacağı bir alan olduğunu ve şeyi de örnek vermiş. Tabii burada şu da oldu. 2010'lu yıllarda 12'de galiba birçok kilisenin vakfı verildi tekrar biliyorsunuz.
Verildi.
Yani bu zamanında bu vakıflar tabii lağvedilmiş.
Ermeni vakıfların özellikle bütün malları iade edildi. İşte hemen yanımızdaki Şan Tiyatrosu'nun olduğu bölge arazi mesela.
Tabii. Mesela o Hristiyan vakıflarına da bağlantı kurmuş mahkeme kararında. Çünkü orada da mesela bunların malları zamanında devlet el koymuş. Ama daha sonra hukuki bir sürece girince bu mallar verildi. Birçok yerde verildi ve kamu arazileri gitti.
Evet.
Mesela sağda solda. Tabii dediğimiz gibi bir vakti geldi herhalde, uygun bir vakit, oradan hareket edildi. Ama bu tabii milliyetçi muhafazakar sağ için önemli bir adımdır. Yani bu dediğimiz gibi bunun önemine bakmak lazım. Genelde bunlar konuşulanlar hep şunu konuşuyorlar. Ben seçim olur mu olmaz mı bilmem, erken seçim o siyasilerin için, ama bu benim gördüğüm dışarıdan bu seçim için yapılmış bir şey değil.
Değil mi?
Değil. Yani ben kısa sürede tabii dediğimiz gibi seçim olup olmazsa zaten ortaya çıkar ama bu kendi hayallerini gerçekleştiren bir siyasi ekibin bir hamlesi olarak görüyorum ben.